Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir içerikle karşınızdayım. Yeni bir otovlog videosu tarzında olacak ama otovlog değil. Bir kısmı araçta çekilecek. Diğer kısımları da e, süreci anlatacak. Süreç ne olacak tabii ki? Aracıma L P G taktırıyorum. Aracım benzinli yüz on bir binde. Chevrolet Cruze bir dört turbo araç. <clears throat> Biliyorsunuz bu araçlar yanlış montajda, yanlış ustanın elinde çok büyük zararlar görebiliyor L P G'de. Bu nedenle ben de işini bilen birini araştırdım ve ona doğru gidiyorum. Ankara'ya gidiyorum. Normalde İstanbul'a gidecektim. İstanbul'da bu konuda bayağı bir isim yapmış birine gidecektim. L P G montajı ardından da A F R ayarı için. Lakin başka birini araştırmam sonucunda buldum ki İstanbul'a git gel korkunç bir yakıt ve zaman kaybı yaşayacağım. Bu nedenle alternatif olarak Ankara'daki bir kişiye baktım. Videolarını izledim ve videoları da hani işi bilmeyen birine benzemiyordu. Detaylı aradığımda da bu adamın işten anladığını anladık diyelim. Şimdi benim aracıma <clears throat> Lavato O B D iki en uygun L P G sistemi. Ben de bunu düşünüyorum taktırmayı. Aynı zamanda Atiker Grand modeli var. O da uyuyor ama Lavato daha stabil çalıştığı için Lavato'yu tercih edeceğim. Ardından aracıma bu Cruze'ların sorunların tamamen ya da Astra'ların sorunlarını tamamen düzelten çok ufak dokunuşlarla bir şeyler yapacağım. Örnek veriyorum, termostat ya da fan ayarı. Bunları yazılımlarla düzelteceğim ya da yazılımla olmasa da doksan beş derecelik termostat takacağım. L P G montajı ve A F R ayarı ile ilgili kısa kısa videolar çekip ekleme yapacağım. Videonun sonunda da e, bitişini yaparız tekrardan, yolda birazcık performansına bakarız. İlerleyen videolarda da L P G'nin uzun zamandaki işte tasarrufu, memnuniyeti, e, gittiğim arkadaşın nasıl çalıştığını, nasıl ilgilendiğini, nasıl işini yaptığını, e, anlatacağım videolarda. Ona göre de size önereceğim. Şimdiden herkese iyi seyirler. Arkadaşlar, bahsini ettiğimiz L P G montaj istasyonuna geldik. Şöyle bir dükkan. Ayrıntısını vereceğim. Bakalım memnuniyete bağlı. Fark Otogaz'a geldik. Sefa abiyle birlikte ilk başta aracımıza bindik ve aracın öncelikle montaj öncesi herhangi bir arızası var mı diye elindeki cihazdan check etti. Herhangi bir arızasıyla karşılaşmadık. Ardından da bir test sürüşüne çıktık. Bu test sürüşünde de kendi deneyimiyle aracı test etti. Herhangi bir sorun bulamadık ve şimdi montaja başlayacaklar. Dediğim gibi Lavato O B D iki cihazını takacağız.
Montaj aşamalarını, A F R ayarlarını tekrar tekrar ara ara çekmeye çalışacağım. Şöyle montaj için de L P G dolum istasyonunda tamponu delmeden tamponun altından takmayı düşünüyoruz. Evet, montajımız bitti. Şimdi A F R ayarına çıkılacak. Ee, Sefa abiyle birlikte. Sefa abi, bu enjektörleri neden ayrı ayrı koydun? Ne özelliği var? Hani dördü birden değil.
Şimdi Lovato bize istersek bu enjektörleri kütük halinde, yani dörtlü halde, istersek de böyle ayırarak bağlamamıza imkan sağlıyor.
Tamam.
Ayırmamızın nedeni manifolda giden enjektör hortumların hepsinin eşit ve en kısa mesafede olmasını sağlamak. Dördünü birlikte şuraya toplasaydık, örnek veriyorum.
Evet.
Birinci göze giden hortumun uzunluğu farklı, diğer gözlere giden hortumların uzunluğu farklı olacak çünkü.
Anladım. Tamam.
Regülatörümüz yine orada. Radyatör seviyesinin altında kalacak şekilde, yani suyun akışının rahat etmesini sağlıyoruz bu şekilde.
Yani montajın aslında rastgele yapılmaması gereken bir şey oldu.
Tabii her şey projeye uygun şekilde yapılacak.
Aynen. Yani şimdi bizim ev...
M A P sensörümüz ve filtremiz burada.
Evet.
Enjektörlerimizi zaten gördük. Elektronik kontrol ünitemiz de burada.
Şimdi A F R ayarına çıkacağız. A F R ayarına çıkmadan önce araçta A F R ayarı için neydi bu cihazın ismi?
Bu A F R sensörümüz, A F R saatimiz daha doğrusu.
A F R.
A F R sensörümüz de egzoz çıkışında.
Evet. Aynı zamanda çakmakta araç bağlantısı için galiba bu da.
Evet, oradan elektrik alıp çalışmasını sağlıyor.
Şurada da aynı zamanda sensör buraya uzanıyor.
Buraya geniş bant bir oksijen sensörü takıyoruz.
Evet.
Aracın bize yanıt vermediği durumlarda bizim faydalandığımız enstrüman A F R sensörü.
Tankımızı da buraya koyduk. kırk iki litre. Şimdi teste geçiyoruz. Arkadaşlar, aracın yolda A F R ayarını da gerçekleştirdik. Şu an araç L P G'de ve benzinde geldik. Şimdi L P G'de testini yapıyoruz. Ayarımız bitti. Şimdilik herhangi bir sorun yok. Performansta benim fark edebildiğim bir değişiklik yok. Yani bir geriye doğru bir değişiklik yok. Hatta hafiften de sanki klima da açık bu arada. Performansta artış da var gibi. Biraz oktanın fazlalığından mı oluyor bilmiyorum ama sen daha iyi bilirsin abi.
Hem oktan fazlalığı hem de doğru kalibrasyonla, doğru ayarla, doğru hava yakıt oranıyla bir miktar daha fazla güç elde edebiliyoruz L P G'de.
Peki bu bir miktar fazla güç e, aracın sübaplarına zarar veriyor. Daha yüksek sıcaklıkta.
Hayır, ya yüzde, yüzdelik olarak baktığın zaman maksimum yüzde iki, yüzde üç gibi bir değer bu.
Anladım. Yani bir kayıp yaşamıyorsunuz. Ondan yana bir sıkıntı yok.
O mantıkla bakarsan arabayı rahatlatmış oluyoruz zaten.
Ha, gerçi o da var.
Şimdi önemli olan bunda zaten yakıt tasarrufu. L P G montajı benzine kıyasla, yani L P G yüzde kırkın üzerinde bir tasarruf sağlıyor.
Şu anki fiyatlarla yüzde kırk beş net, yüzde ellileri de görürüz.
Aynen. Yani bu da bir, bir buçuk yılda aracınızın L P G sistemini amorti etmesine sebebiyet veriyor. Yani tabii senin kullanışına göre bir yılla bir buçuk yıl arasında değişebiliyor. Yılda on bin kilometre yapan bir insan bile on sekiz bin lira ortalama bir tasarruf yapıyor. Benim en son zamdan önceki yaptığım hesapla. Şu an aracın performansında bir sıkıntı yok. Hızımız yüz elli beş. Biraz daha bastığımız zaman ve altıncı viteste gidiyorum şu an. altı, yani araba sanki daha da bir ayrı performanslandı. Şu anda gaza dokunduğum an altıda bile atıyor. yüz seksen bir. Şimdi önümüzdeki çekilmiyor. Ani bir harekete de gerek yok. Daha fazla denemeyi, performansı cidden artmış ama ya. Hep böyle devam eder inşallah. Şimdi A F R ayarını bitirdik. A F R ayarını bir de sen e, kendi bildiğin dille yüzeysel bir şekilde anlatır mısın abi?
Tabii, tabii. A F R ayarındaki bizim amacımız aracın L P G'de ihtiyacı olan hava yakıt oranını tüm şartlarda, tüm koşullarda ayarlayabilmek.
Tamam.
Bu sayede arabamız zengin ya da fakir karışım dediğimiz karışım bozukluklarına düşüp araca ekstra L P G'den dolayı ekstra zarar vermiyor.
Yani bu da L P G'nin verdiği zararı minimuma indiriyor.
Evet.
Cidden altıncı viteste sanki beşteymiş gibi gidiyor. Acaba dörtte mi izleyeceğim de değiliz. Devrede.
Özellikle bir dört turbolarda en çok gördüğümüz sorun fakir karışım mevzusu.
Evet.
Fakir karışım şu demek, gereğinden fazla oksijen, gereğinden az motora yakıt giriyor demek.
Evet.
Oksijen de biliyorsun yanıcı bir gaz. Motor içi sıcaklığını olması gerekenden çok daha fazla yüksekliklere çıkartıp işte en başta subap problemi, ateşleme sorunları vesaire gibi sorunlarla karşı karşıya kalıyorsunuz ve performansın düşmesi de cabası yanında.
Bu arada altıncı viteste yokuş yukarı aralıksız hızlanıyor. Yani yüz yirmi ile yokuşa girdim. Hızlanma amaçlı girmedim araba ama kendiliğinden yüz altmış iki yüz altmış üç devam ediyor. Arkamdaki insanlar bizim yarıştığımızı zannediyor. Ama sadece bir test yapıyoruz. Zorluyor ama yetişemiyor, biliyor musun arkadakiler? Daha da fazla şey yapamam. Tamam geç hadi rahat basalım.
O da dizel araç. Turbo dizel, bir altı turbo dizel. Yani performans gerçekten çok iyi oturmuş. İnşallah bu performans bana fazladan L P G yakıt olarak dönmez.
Yok, dönmeyecek. Yakıt tüketimimiz optimum düzeyde olacak.
Oh, süper. Direkt devam ediyorum.
İkinciden sağa döneceğiz.
Tamam. Lavato O B D iki tercih ettik. Atiker Grand da bu araçlar uyumlu ama e, enjektör konusunda Lavato daha kaliteli, daha stabil olduğu için dediğim gibi videonun başında da Sefa abinin önerisiyle Lavato taktım.
Evet. Enes, bir de O B D'li kitlerde bir sıkıntı var. Sıkıntıdan ziyade şöyle, montajcı arkadaşların kolaya kaçtığı bir durum var.
Evet.
Menüde hataları silme gibi bir kutucuk var. Bu kutucuğu işaretlediğimiz zaman aracın herhangi bir sebepten dolayı arıza lambası yakmıyor. Aracında bir arıza var fakat arıza lambası yanmadığı için ustana götürüyorsun, cihaza bağlıyor. Abi aracında herhangi bir sorun yok diyor. Soldan devam ediyoruz.
Bu da yani yeni nesil turbo araçlarda tamamen e, yani intihar etmek gibi bir şey herhalde. Örnek veriyorum. Aracın önemli bir arızası, ateşlemedeki önemli bir arızayı sana bildirmemesi zincirleme bütün ateşleme sistemini e, bozabiliyor.
Evet.
Örnek veriyorum, buji bobini bozuyor, bobin bujiyi bozuyor. Haricinde manifolta zarar veriyor.
Ya herhangi bir arızayı bile göremiyorsunuz. Herhangi bir arıza. Motor aksamıyla ilgili herhangi bir arızayı bu seçenek aktifse görme şansınız yok. Biz hiçbir montajımızda bu seçeneği aktif etmiyoruz.
O yüzden e, şunu söylemek gerekiyor. Yani bu O B D'li sistem L P G, gerçi L P G çok hassas bir şey olduğu için aslında insanlar çok umursamaz davranıyor. Öyle herhangi bir şekilde takıyor, geçiyor. Yani özellikle bu O B D'li sistemlerde e, taktıracağınız insanın çok güvenilir olması gerekiyor. Bu arada hani Ankara çevresinde, İç Anadolu çevresinde olanlar için Sefa abi Fark Otogaz e, bu konuda artık deneyimli, bayağı bir deneyimli kişi. Özellikle e, bu Ecotec motorların sorunlarıyla alakalı, L P G sorunlarıyla alakalı artık master yapmış bir kişi diyebiliriz.
<laughs> Eyvallah, sağ ol.
Yani dükkana bugün girdik. Gelen her aracın yüzde sekseni e, Opel. Bunun sebebi ne? Diğer araçlar da geliyordu tabii. Sebebi zaten bu araçlar sıkıntılı olduğu için de bu araçlardan anlayan kişiler arandığı için e, Sefa abi de gruplardan birbirine öneren insanlar aracılığıyla bulmuşlar. Ben de o şekilde bir araştırma sonucu buldum. İyi ki de gelmişim.
Ayağına sağlık kardeşim.
Senin de eline sağlık abi. İnşallah böyle güzel güzel biner gideriz diye.
İnşallah.
Arkadaşlar şimdilik videomuz buraya kadar. Size fazla sıkmayalım, bunaltmayalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese kendine iyi baksın. Hoşça kalın.